Savaş. Savaş beni ne hale getirmişti. O kadar uzun yıllar savaştım ki artık yüzümü bile tanıyamıyorum. Mutlu bir aileye, bir eve ve bir evlada sahibim ama bir şeyler yolunda değildi. Bunu biliyordum. Kapımın çaldığı o gün bunu anladım. Ülkemize bir nükleer saldırı yapılmıştı. Bunu engin savaş tecrübemle hemen anladım. Karımı ve çocuğumu alıp az önce satın aldığımız sığınağın yolunu tuttum. Başarmıştım. Ailemi, çocuğumu ve karımı sığınağa yetiştirebilmiştim. Tam her şeyin bittiği sırada savaşın dehşetini gözlerimle gördüm. Yine de biz o şanslı azınlıktandık. Hayatta kalmayı başarmıştık. Sığınağa girer girmez bir bilim adamı bizi kalacağımız uyku tüplerine götürdü. Bu karımı ve çocuğumun son görüşümdü. Daha sonra gözlerimi açtığımda hatırladığım tek şey bir nükleer mültecinin karımızı öldürüp çocuğumuzu kaçırmasıydı. Elimden hiçbir şey gelmedi ama onlara göstereceğim. Dışarı adım atar atmaz karıma koştum. En azından evlilik yüzüğümüzü geri alıp hatırasını yaşatmak istedim. Şimdi buradan çıkıp oğlumuz Şahin'i bulmam gerekiyordu. Çok vakit kaybetmeden etraftan birkaç erzak topladım ve masada eski zamanlardan kalma bir emanet buldum. Türlü türlü belayla savaşıp sığınağın çıkışına doğru varmaya başardım. Buraya ilk geldiğimizde bizi karşılayan bilim adamı ölmüştü. Ama geriye bizim için işe yarar bir şey bırakmıştı. Bir Pip-Boy. Bunu kullanabilirdik. İşimize yarayabilirdi. Hemen alıp bileğime taktım. İşimize yarayacağından hiç şüphem yoktu. Ve dışarıya doğru yola koyuldum. Dışarıya adımı atar atmaz her şeyin hatıralarımızdan uzak olduğunu fark ettim. Dünya çok değişmişti. Yaşadığımız yer tanınmaz haldeydi. Bambaşka bir yerdi. Evimin yolunu tuttum. Belki oğlumuzu kaçıranlara dair birkaç ipucu bulabilirdim. Yaşadığımız kasabaya adım atar atmaz evimizdeki hizmetçi robot Codsworth'un hala çalışır durumda ve başıboş halde gezinir olduğunu gördüm. Beni eski evimize doğru götürdü. Evimiz artık bir harabeydi. O mutlu aile yuvasından geriye hiçbir şey kalmamıştı. Codsworth'tan çok bir yardım gelmeyeceğini fark ettim. Bir yerleşim bulmak üzere yola koyuldum. Yolda öldürülmüş olan bir çapulcunun kıyafetlerini alıp üzerime geçirdim. Davetsiz bir misafirle karşılaşmam çok uzun sürmedi. Artık Doğan benimleydi. Henüz yeni tanışmış olmamıza rağmen hayatını benim için riske attı. Ümit Özdağ yanında bir bozkurt olmadan olamazdı. Beraber ilerledikçe bir kasaba buldum. Kasabanın içinden gelen silah seslerini takip ettik. Ve gördüğümüz tabii ki bizi şaşırtmadı. Aradan 200 yıl geçmiş olsa da nükleer mülteciler hala vatandaşlara saldırıyordu. Nükleer mültecilerin icabına baktıktan sonra balkondaki adam bizi içeri davet etti. Gidip konuştuğumuzda ise zor durumda olduğunu bize söyledi ve yardımımıza ihtiyacı olduğunu belirtti. Karşılığında ise bize oğlumuzu bulmamızda çok yardımcı olacak bir araç teklif etti. Bir T-45 zırhı. Bu teklifi geri çeviremezdim. Hemen alt kata indim ve üstün hackleme yeteneklerimle müzenin güç kaynağına sızmayı başardım. Füzyon çekirdeğini alıp T-45 zırhına yerleştirdim. Artık bir T-45 zırhımız vardı. Adeta yenilmezdik. Biraz etrafa bakındıktan sonra çatıya doğru yola koyuldum. Yol üzerine gördüğüm minigun'ı da hemen kaptım.
Üstün silah becerilerimi kullanarak burada kapana kısılmış bu insanlara yardım etmek için elimden geleni yaptım. Tam hepsinin icabına baktığımı düşünürken daha önce hiç görmediğimiz bir tehditle karşılaştık. Bunun ne olduğunu bilmiyordum ama dost canlısı olmadığına emindim. Elimdeki minigun'ı durmadan ateşlesem de yaratığa hiçbir zarar vermiyordu ve yaratık beklediğimden daha zekiydi. Bizden kaçmaya çalışıyordu ve arka sokaklara doğru ilerledi. Ben de bozkurt atlayışı yeteneğimi kullanarak 5. kattan aşağı atladım ve onu takip etmeye başladım. Kaçtığı yere doğru giderken köşeyi dönmemle üzerime atlaması bir oldu. Bu bir pusuydu. Şarjörümdeki bütün mermileri üzerine kustum ama nafile, yaratık ölmek bilmiyordu. Sadık dostum Doğan onu oyalarken ben de şarjörümü yeniden yüklemek için geri kaçmaya başladım. Elime fırsat geçer geçmez arkamı dönüp icabına baktım. Yaratığın ne olduğuna dair bir fikrim yoktu ama onu öldürmem insanları bayağı etkilemişti.
That's a shame, man.
Burada kalmamızı çok isteseler de artık daha fazla oyalanamazdık. Oğlumuzu bulmak için yola çıkmamız gerekiyordu. Yolda ilerlerken iki tane nükleer mültecinin vatandaşları yine rahatsız ettiğini gördüm. Yaklaşır yaklaşmaz bana silahlarını doğrulttular. Ama zırhın içindekinin Ümit Özdağ olduğundan bir haberlerdi. Silahımla onlara yardım etmem karşılığında bana para teklif ettiler. Ben de gerekirse tesbih koleksiyonumu satar ama sizin paranıza muhtaç kalmam dedim. Sonuçta bu adama güvenecek halim yoktu. Neler olduğunu sorduğumda daha da dehşete düştüm. İçerideki zavallı kadının oğlunu madde bağımlılığına sürükleyip borcunu da kadından almaya çalışıyorlardı. Merak etmeyin hanımefendi, Ümit Özdağ burada. Hikayenin doğruluğunu teyit eder etmez dışarı koştum ve bu iki çapulcunun hızla icabına baktım. Kadın yardımımız için bize teşekkür etmek istese de Ümit Özdağ olarak bu bizim görevimizdi. Doğan'la birlikte tekrar yollara düşmüştüm. Çok geçmeden terk edilmiş bir kasabaya vardım. İnsan demeyi bırak, insana yakın hiçbir canlı yaşamıyordu. Çok geçmeden buradan da uzaklaştık. İlerlemeye devam ederken bir anda zırhımın pili bitti ve benim için de bütün umutlar tükendi. Ama kısa sürede umutlarımız tekrar filizlendi. Yakın bir polis istasyonundan askeri bir yardım çağrısı geliyordu. Eğer askeri bir yardım çağrısı varsa bir ordu da vardır dedim ve yola düştüm. Vardığımızda ise bizim gibi zırh giyen bir adamın bir sürü ghoul ile savaştığını gördüm. Hemen yardım etmek için elimden geleni yaptım ve silahımdaki bütün mermileri ghoul'ların üzerine kustum.
Sonunda kim olduğumuzu bilen biri karşımıza çıkmıştı. Onu kurtarmaya gelenin Ümit Özdağ olduğunu görünce hayretler içerisinde kaldı. Bunca zamandır nerede olduğumuzu sordu ve ben de ona Sanctuary Hills yakınlarındaki bir Vault'ta şekerimizin düştüğünü söyledim. Ona oğlumuzu kaçıran nükleer mülteciden bahsettim. Bize seve seve yardım etmek istediğini söyledi. Ama şu anda Kardeşlik adında bir örgüt için bir görev yapması gerektiğini söyledi. Bu bahsettiği örgüt kendisi gibi askeri bir örgüte benziyordu. Benim de bir şekilde onlara katılmam gerekiyordu. Oğlumuzu kurtarma yolunda bize bir ordudan daha iyi hiçbir şey yardımcı olamazdı. İçeri girer girmez daha ilk adımımızı atmadan bir ırkçılık suçlamasıyla karşı karşıya kaldık. Ama tabii ki ben Ümit Özdağ olduğum için bu tarz suçlamalara haliyle alışıktım. Bu nükleer sempatizanı da kendimizden uzaklaştırdıktan sonra Paladin Danse gelecek görevimiz hakkında bize bilgi vermek için yanımıza yaklaştı.
Why establish an outpost a base station? Given the nature of the facility, we felt it would be tactically advantageous to search for the weapons.
Kendisi Çelik Kardeşlik adında bir örgüt için çalışan bir şövalyeydi.
The radio tower on the roof is an
Ve şu anki görevleri ise eski dünyadan kalma bir teknoloji parçasını ele geçirmekti.
but an obvious It might not be as important as the Citadel back in the Wasteland, not on ready?
Bu konuda ona yardım edip edemeyeceğimizi sordu. Tabii ki Ümit Özdağ hiçbir savaştan kaçmazdı. Gözümüzü kırpmadan onu takip ettik.
Outstanding.
Görevimize doğru ilerlerken karşımızda bir anda bir nükleer mülteci grubu belirdi. Ama karşılarındakinin Ümit Özdağ olduğunu görünce hiçbir şanslarının olmadığını fark ettiler. Harika nişancı yeteneklerimizle birer birer icabına baktık. Daha sonrasında ise Paladin Danse ile birlikte tekrar yola koyulduk. Eski zamanlardan kalma bir fabrikanın önüne kadar geldik. Paladin Danse aradığımız teknoloji parçasının burada olduğunu söyledi. Hiçbir kuşku duymadan direkt içeri atladık. İçeride onlarca düşmanla karşılaşmayı beklesem de buraya sanki yüzlerce yıldır kimse adım atmamış gibiydi.
Last nail in the coffin.
Yine de teknoloji parçasını bulma umuduyla daha derinlere doğru ilerlemeye başladık.
They exploded. Pocket.
İçeri girer girmez parçalara ayrılmış bir sürü güvenlik robotu gördüm.
It appears as though the facility.
Kurt içgüdülerim beni uyarmaya başladı. Burada beklediğimizden daha kötü bir düşman vardı.
Paladin Danse.
Tam o sırada Paladin Danse beni sentetikler adı verdikleri bir düşmana karşı uyardı.
It appears as though the facility automated security guards to help.
Ne olduklarına dair bir fikrim yoktu ama dost olmadıklarını biliyordum. Çok geçmeden bu sentetikler tarafından bir pusuya düşürüldük. Tabii ki bizimle yüz yüze savaşmaya cesaretleri olmadığı için böyle bir şey yapacaklarından zaten şüpheleniyordum. Yaptıkları pusu amacına ulaşamadı. Her birini tek tek yok ettik. Sadık dostum Doğan çok geçmeden yardımımıza koştu. Tam şarjörü değiştirdiğim sırada hayatımı kurtardı ve ben de son sentetiği öldürmeyi başardım. Ordu kurmak için yaptığımız planları fark eden bu sentetikler bizi durdurmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama Ümit Özdağ'ı durdurmak imkansız. Bunu bilmeleri gerekirdi.
Teknoloji parçasını bulamamıştık. Paladin Danse fabrikanın daha derinlerine ilerlememiz gerektiğini söyledi. Eskiden test için kullanılan garip bir roket alanına gelmiştik. Buralarda bir yerde bir güç düğmesi olması gerektiğini ve bunun yukarıdaki kontrol odasını açacağını söyledi. İçeri doğru ilerlediğimde zırhımız için kullanabileceğimiz bir güç çekirdeği fark ettim. Daha sonrasında da üstün hack yeteneklerimizi kullanmak için hemen bilgisayarın başına geçtim. Bilgisayarın antivirüs sistemi çok dirense de karşısındakinin Ümit Özdağ olduğunu fark edip o da pes etti. Tam geri dönmek için yola koyulduğum sırada Paladin Danse'in sentetikler tarafından yeniden pusuya düşürüldüğünü gördüm. Yeterli ateş gücümüz yoktu. O yüzden hemen doğaçlama bir plan yaptım ve kapıları mühürleyip tavanda asılı olan roket motorunu çalıştırdım. Bu Paladin Danse'e zarar verebilirdi ama tek şansımız da buydu. Sentetikleri fritözde pişirdikten sonra hızla Paladin Danse'in yanına koştum ve iyi olup olmadığını kontrol etmek istedim. Bir sorun olmadığını ve zırhın onu koruduğunu söyledi. Önemli olanın hala görevimiz olduğunu söyledi ve yukarı çıkmamız gerektiğini belirtti. Yukarı çıktığımızda ise gördüğüm beni tabii ki şaşırtmadı. Sentetikler yine bize pusu kurmuştu. Sadık dostum Doğan ve yoldaşım Paladin Danse ile birlikte birer birer icaplarına baktık. Uzunca direnseler de aralarından bazıları karşılarındakinin Ümit Özdağ olduğunu fark edince kaçmaya başladı ve biz de aradığımız teknoloji parçasını ele geçirdik. Görevimizi tamamlayıp polis karakolunun yolunu tutmuşken Paladin Danse bana bir çift lafı olduğunu söyledi. İlk önce yardımlarım için o da teşekkür etmek istediğini belirtti. Benim için bir onur olduğunu belirttim. Ancak yine de ödül olarak bize kendi silahını vermek istediğini söyledi.
It's a refreshing change work with a civilian who can finally.
Şerefle silahını almayı kabul ettim. Daha sonrasında ise onlara katılıp katılmak istemediğimi sordu.
As I said, we have two important matters to discuss.
Sonunda beklediğim fırsat ayağıma gelmişti.
First and foremost, if you'll hand me the deep range transmitter, I'd like to compensate you.
İstediğim şey gerçekleşti. Kendime bir ordu yaratma fırsatım vardı.
I think you'll find this quite It's my own personal modification brother.
Hiç tereddüt etmeden teklifini kabul ettim. Artık ben de Çelik Kardeşliğin bir üyesi olacaktım.
I'd be honored.
Polis karakolunda tekrar buluşmak üzere sözleştikten sonra aldığım güç çekirdeğini zırhıma yerleştirip zırhımı geri almak için yola koyuldum.
Meet me back at the police station. We'll discuss.
Tam da bıraktığımız yerde olduğu gibi duruyordu. Güç çekirdeğini zırha yerleştirdim ve tekrar güvenilir zırhımın içine atladım. Daha sonrasında ise Paladin Danse ile tekrar buluşmak için polis karakolunun yolunu tuttum. Düşünmeden edemiyordum. Oğlum Şahin acaba şu an neredeydi? En azından yaşıyor muydu? Bunu bilmek bile bizim için yeterliydi. Çok geçmeden Doğan ile birlikte polis karakoluna geri geldik. Zırhımı polis karakolunun yanında bulunan garaja park ettikten sonra içeri geçip Paladin Danse'le konuşmaya gittim.
We have the transmitter.
Konuşmaya gittiğimde ise Paladin Danse beni yeni ekip arkadaşlarıma tanıttı.
I didn't do it.
Artık benim de Çelik Kardeşliğin gururlu bir üyesi olduğumdan bahsetti.
Time to welcome our newest recruit.
Aradığım fırsat buydu. Bu fırsatla birlikte Ümit Özdağ isminin kudretini bütün çorak diyarlara duyurabileceğimi biliyordum.
He shows a lot of promise. With proper guidance, I think he has the potential to become one of the best.
Don't worry.
Paladin'dense Çelik Kardeşliğin yaşlılarıyla ne zaman
Sometime in the
No need to lecture.
buluşabileceğimi sordum. Asıl amacım Çelik Kardeşlik içerisinde siyasi yeteneklerimi kullanabilmekti.
Get I only ask accompany
Bana radyoyu onarmak için biraz zamana ihtiyaçları olduğunu söyledi.
you fall in line and stay in line.
Bu sırada da burada yapmamız gereken işleri tamamlayabileceğimizi söyledi.
I give you the order. Simple.
Ben de hiç tereddüt etmeden bu işleri seve seve yapabileceğimi ona söyledim.
Now, before I release you to handle your assignment, there's one last is earned through action.
Ümit Özdağ'ın muhteşem karizması karşısında kıskançlık krizine giren o nükleer sempatizanından da almamız gereken görevleri aldık.
Nothing more than So, ready for your assignment, hero?
Göreve hazırlanmak için garajın yolunu tutarken bunca zamandır hiç dinlenmediğimi fark ettim. Ümit Özdağ olsak da artık yorulmuştuk. Biraz kestirmemizin vakti çoktan gelmişti.